Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir oyuncuyu veyahut da bir entity'yi nasıl böyle hareket ettirir, istediğimiz yöne gönderebiliriz, yani istediğimiz her hareketi yaptırabiliriz, bunu göstereceğim. Tam anlatamadım ama başlığa koymuşumdur. Evet, gelin buna bir göz atalım. Bu ilk başta internette gördüğüm bir videoydu. Hani bayağı önceden görmüştüm ya ben bu videoyu galiba. Videoda şöyle bir şey vardı. Bir tane işte köylü bu şekilde yürüyordu. Ah, böyle bunu da şöyle düzeltelim. Heh. Köylü bu şeyin üstüne böyle yürüyordu. Bu şeyin üstünde. Komple yürüyordu. Ve bunu işte nerede kullanabiliriz? Tam anlatamadım ama şimdi zaten göreceksiniz. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Ben onu söyleyeyim. Yani örneğin bir harita yapıyorsunuz ve haritada işte köylü geliyor sizden yardım istiyor. Hey hey, benim köyüm saldırı altında, lütfen bana yardım eder misiniz falan diye sordu böyle. Siz de tamam yolu göster diye böyle cevap yazdınız. Sonra köylü gitmeye başlıyor ve köylüyü takip ederek köyün yerini buluyorsunuz. Mesela böyle bir şey yapabilirsiniz örneğin. Hemen bir bakalım nasıl çalışıyormuş. Ondan sonra nasıl yapıldığına geçelim. Köylüyü alalım. Ve burada köylü şart değil, herkesi şu an az önce gösterdiğim gibi beni bile şey yaptı. Bir de yanında mesela koyun alayım, örnek olsun. Köylümüzü koyduk. Bakın mis gibi köylü hareket ediyor. Ve sadece değil mi, köylü şart değil. Koyun üstünde de bu gerçekleşiyor. Koyun niye durdun? Koyun sen da cancısın, seni öldürme vakti. Ve itemlar da gidiyor. Evet, itemlar biraz bug'lı gidiyor ama. Çünkü et iyi dedim. Mantığını zaten anlatacağım, göreceksiniz. Ve böyle dümdüz yol olması şart değil. Diyelim yolunuzda çukur olabilir veyahut da bir blok üstü çıkmanız gerekebilir. Bunları da algılıyor sistem. Bakın göreceksiniz şimdi. Hop. Zıpladı. Zıpladı. Gitti. Zıpladı. Geçti. Bu şekilde hepsini algılıyor. Ve bunu yapımı sadece 4, 8, 10 tane komut bloğuyla ve nasıl yapılır? Aynen şöyle. 10 tane komut yazdıktan sonra kendi yolunuzu kendiniz çiziyorsunuz böyle, yani her bir şeye tek tek yazmanız gerekmiyor. Böyle yaptınız, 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 koydunuz. Böyle koydunuz. Tamam. Geri tek yapmanız gereken şey üstünü doldurmak. Ve yolunuzun illa düz olması da şart değil. Onu da bir göstereyim. Burada yolu biraz dağıtalım. Ne yapalım? Şuraya gelsin. Böyle bir gitsin. Böyle bir gitsin.
Şöyle geldi. Bakın şu kısma koydunuz. Böyle gitti. Şu kısma koydunuz. Böyle olsun. Böyle koyduk. Böyle koyduk. Böyle geldi. Böyle birleşsin. Tamam. Bakalım çalışacak mı? Şu ana kadar böyle oldu. Ya böyle bir sus. Böyle susturduk. Evet. Koyduk. Köylümüz gidiyor. Hareketleri ne yaptıysanız aynısını. Olsun. Evet, gelelim bunun nasıl yapıldığını göstermeye. Şimdi öncelikle bunların hepsini bir kıralım. Tamam. Ve bize bir komut bloğu lazım. Give bana command block. Aynen oldu. Şimdi bunu yapacaksak bunun için öncelikle bize dört yönlü bir eşya lazım. Bu ne olur? İşte bu merdiven güzel örnek. Hem yönü cartı curtu her şeyi belli. İstediğiniz farklı merdivenleri kullanabilirsiniz. Ben yani en az kullanılan kırık taş olur diye tahmin edip kırık taş merdiveni. İstiyorsanız başka bir merdiveni de seçebilirsiniz. Veya merdiven olması şart değil. Ama merdiven yapsanız daha iyi. Çünkü farklı item'da yine aynı mantık çalışacaktır ama şimdi hangi item örnek vereceğim bilemedim. Bunların dört ayrı yönü yoktur. Aynen, merdiven iyi ya. Merdiven iyi. Merdiveni koyduğumuzda F3'e basalım. Ve bakın şurada facing diye bir yazı var. Gördünüz mü bakın. Bu bunu mesela east'e baktığını söylüyor. Bunu koydum. Bu south'a bakıyormuş. Facing south. Buraya koydum. West'e bakıyor. Buraya koydum. North'a bakıyor. Tamamdır. Dört ayrı yönümüz belli. Şimdi gelelim bunu komuta dökmeye. Bir tane komut bloğunu koyduk ve içine girelim. Execute algılayacağız. Ne algılayacağız? As. Bir şeyin üzerinden direkt algılayacağız. At i. Direkt bir oyun, bir entity'nin, bir entity deyince bütün her şey geçerli oluyor. Bütün her şeyin üstünde bu komut uygulanacak. At bütün bir entity'nin işte bu at seçeceğimiz şeyin koordinatını uygulayacak. Kimin o? At s. Komutu çalıştıran. Komutu kim çalıştırıyor? At i. Yani komutu bütün at i'ler algılatacak şu anda. If varsa ya da eğer blok 3 tane dalga işareti, bunu neydi lan? Bunu da unuttum lan. Bunu da unuttum lan bunu. Bu işareti burada alt tire olarak iki kere Ü'ye basarak çıkartıyorsunuz bu işaretleri. Eksi 2 blok aşağısında ne varsa double, cobble, Alt tire stairs varsa. Ama sıradan bir stairs değil. Facing'i, yani baktığı yönü hangisiydi şimdi orası? East diyeceğimi tahmin edeceğim. Doğru mu? East'miş. Bu yana bak diyorsun, east'miş. East ise o zaman run TP, nereye ışınlayacağız? F3. Buradan buraya giderken ne oluyor? X işaretimiz 1 artıyor. Tamam. TP ETS, bunu yapmamız önemli. 3 tane bu işaretten olduğu yerin 0.3 mm ileri yaşanıyor. 1 de yapabiliriz, 2 de yapabiliriz, 3 de yapabiliriz. Ben az önce 3 kullanıyordum. Ya da bu sefer de 1 deneyelim. 1 yavaş olacaktır. Bir blok ileri yaşında. Tamam. Şu ana kadar şey güzel. Ama bu buraya doğru giderken kafası buraya doğru da dönük olabilir. Buraya doğru da dönük olabilir. Buraya doğru da dönük olabilir. Kafasını bunun buraya sabitlemek için gene F3 ve F3 D aynı zamanda. Ve burada baktığımız yönde towards pozitif diye bir şey var. Towards pozitif. Şu da bizim baktığımız yön oluyor. Yani bizim şuraya baktığımız açıyı hangisinde olmasını istiyorsak burada ona göre ayarlıyoruz. Bu böyle hani tam ila kusur yapmanıza gerek yok. Açılar işte tam 180'lik bir açı var. Yani burası 90 derece açı. 90'a 1 miş. Mesela küsuratlar falan şey. Tam olarak 90'a 1'miş. Hemen geliyoruz zaman buraya. Eksi 90'a 1. 1 mi? Normal 1 de iş. Eksi 90'a 1. Şu an bu yön oldu. Artık bu yönde duran insanlar otomatikman buraya doğru ışınlayacak ve hop buraya doğru baktık ve ilerledik. Hop baktık ve ilerledik. Buraya doğru da düştük. Sürekli bu yöne bakıyoruz. Bu çalıştı. Şimdi geriye geldik şu yöne. Bu yön neymiş? South. CTRL basılı tutuyorum. Tekerlek tuşu. Kopyaladım. Yapıştırdım yere. Burada değiştireceğim şey şuradaki east değil. South. Işınlayacağı yer burası değil. Neresi yine F3. Bir adım ileri, bir adım geri. Bir adım ileri, bir adım geri. Demek ki neymiş? Z'si artı. Yani şurası hareket ediyor. Demek ki Z'yi arttıracağız. Bunu sildik. 0.0.1. Tamamdır. Peki bu yön neresi? Hemen bakalım şöyle. 1'e birlik açayım. Bunu işte yine nasıl anladık? Baktığınız küsuratlı bir şey görünüyor böyle. Hani demek ki burası 0. 0'a 0. Ben buraya gidip de 0'a 0 yazarsam ne olur?
Buraya bakarım. Böyle bakıyorum bu tarafa. Demek ki burası da 0'a 0'mış. Tamam, bu da oldu. Şimdi gene bunu kopyalıyorum. Koydum bunun önüne. Çünkü neden? Bu sefer buradaki eksi olacak. Bu sefer buradaki eksi değil. Olacak. Bu sefer buradaki de eksi olacak. Tam tersi yani. Ve buradaki de east değil. Neydi? Hiç ona bakmadık. East değilse west midir? West mi? Olur. Hadi west diyelim. Yine salladım. Doğru muymuş? West'miş. Evet, bu taraf bu yönde west'miş. Tamam. Bunu da ayarladık. Deneyelim. Çalışıyor mu? Koyduk. Aynen. Çalışıyor. Bu yönde doğru. Yani şu anda buraya gidiyor. Buraya gidiyor. Ve buraya gidiyor. Koyduk. Gitti. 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 Durdu. Tamamdır. En sonuncusunu da koyalım. En sonuncusunda da şunu kopyalayayım. Yine işimiz olur. Da son bir tane kaldı zaten. O da north. Bunun eksisi ve burada da 180. Ama normal 180 değil, eksi 180 ve bunda eksi 1 diyelim. Deneyelim. Hop, aynen buraya bak. Hop böyle. Tamam. Bu da doğru. Artık komple çalışması lazım bu sistem. Hemen bir deneyelim. Alalım bir köylümüzü. Ve şunu da komple bir yıkayayım. Şunu da komple göstereyim. Ve geldik. Buraya kadar komple havayla doldur. Bunları da kır. Aynen. Şimdi yolumuzu çizelim. Köylümüz buradan başlasın. Böyle gitsin, gitsin, gitsin. Burada sağa dönsün. Yine gitsin, gitsin, gitsin. Burada da bir sağa dönsün. Gitsin, gitsin. Yine gitsin. Yine sağ. Ve yine dümdüz şekilde gitmeye devam etsin. Tamamdır. Şimdi komple dolduralım üstünü. Burası doldu. Ve bitti. Deneyelim bakalım çalışacak mı? Köylümüzü koyduk. Ve gidiyor. Ve gördüğünüz gibi bayağı yavaş gidiyor. 0.1 çok yavaş. Hemen bu 0.1'i ne yapıyoruz? 0.2 yapalım. 0.1'i Yap. 0 1'i yap. 0 1'i yap. Bakalım şimdi nasıl oldu? Şimdi aslında birazcık daha iyi oldu, evet. Ve gördüğünüz gibi çalışıyor. Peki. Diyelim ben bu şekilde değil de şuraya örneğin bir lav koymak istersem ne yapayım? Bir tane cam alayım elime. Ya da görünmez bir şey alayım. Ve bana versin böyle. Buraya görünmez. Ben buraya lav koymak istiyorum. Burada geldiği zaman bir köylünün bu lavın üstüne zıplasın böyle. İstediğim şey de bu. Şimdilik lav koymayayım. Lav efekti veren bir şey koyayım. Ne olsun o da? Kırmızı yün. Heh. Burada lav olduğunu varsayın. Ben bunu istiyorum dediniz. Ama köylü buraya geldiği zaman burada sanki blok yokmuş gibi dümdüz uçarak geçiyor. Buralar da boş olsun. Böyle dümdüz bir şekilde uçarak geçiyor. Neden? Çünkü buralardayken sürekli ışınıyor. Ama aynısını biz yapsak bizi aşağı düşürür. Bunu bilmiyorum nedeni ne. Ama köylüler adam yerine koymuyor köylüleri, evet. Köylüleri adam yerine koymuyorlar. Köylüler havada uçmaya devam ediyor. Sebebini ben de anlamadım. Hatta bu yüzden bu sistem bir tık daha uzamış oldu. Bunu peki nasıl önlüyoruz? Tamam. Bunu nasıl önlüyoruz? Şöyle. Burayı kırdık. Ve şimdi buraya bir tane daha bir yerleşke, farklı bir item koyacağız ve bu item bizi zıplatacak. Hemen yapalım. Ve bu arada ufak bir şöyle bir not daha geçeceğim. Şu kısmı direkt benim yaptığım gibi yapın. Çünkü bu kısmı anlatacağım ama daha ileride. Ya da tamam, hadi son anlatayım. 4 4 olacak. Aynen. Buna gelelim. Hadi onu da madem öyle sorun çıktı mı anlatacağım gene. Execute as at i at s if block koordinatlar eksi 2'de bu sefer stone varsa, ben stone kullanmıştım. İstediğiniz itemi kullanabilirsiniz. Stone varsa run ts yazmaya burada gerek yok. Tp yani ts yazmamıza gerek yok. Çünkü oyuncunun bir yönüne bakmasını belirlememize gerek yok. Sadece dememiz gereken şey bir blok yukarı ışınla bizi diyecek. Evet. Eğer şu an burada taş varsa bizi bir blok yukarı ışınlayacak. Bakalım ne oldu. Koyduk. Durdu burada. Komut Evet. Uçmaya başladı. Peki. Yukarıya uçuruyor, güzel. Ama altında merdiven de yok. O yüzden ileri gitmiyor. Ne yapıyoruz? Bunun bir tane de altına yine bu yöne doğru bakan, yani yine şu yöne gidecek bir merdiven daha koyuyoruz. Yine çalışmadı. Çünkü neden? Bu bundan çok aşağıda. Bunu arttırırsak olmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Yeni bir komutlarda daha oluşturacağız. Ve yine 4 ayrı komut oluşturacağız. 3. Aynılarını kopyaladık. Koyduk. Açtık için. Şimdi ben bunu eğer direkt hiçbir şey yapmadan eksi 3 dersem ne olur? 1, 4, bir de havadaki blok 4. Ben buna gidip 4 dersem ne olur? Ona bakalım. Evet, uçmaya başladı. İşe yaradı. Artık karşıya geçiyor ama uçmaya başladı. Dediğim gibi bu entity'ler nedense yere düşmüyor. Sürekli dümdüz ışınlanmaya devam ediyor. Aynı sorun bizde yaşanmıyor. Yere iner misin? Bizde yaşamıyor. Biz zıplıyoruz ne güzel. Ama köylümüz... Hayır, tamam. Köylümüz uçuyor. Hocam. Hocam uçar mısın? Space iyice kafayı yedi. Yeni bilgisayar, yeni bir klavye şart oldu bana. Yani gördüğünüz gibi böyle uçuyor. Peki bu sorunu nasıl halledeceğiz? Hemen ona bir geçelim. Öncelikle bunu 4 ayrı yön içinde yapalım. Ve şunu da ekleyelim. Eğer örneğin ben bunu 4 dersem böyle uçmaya devam edecek. Ama eğer ben buraya dersem ki if varsa blok eksi 3'te, çünkü bir blok yukarı ışınlayacak. Eksi 3'te stone varsa bizi ancak ileri ışınlayacak. Bu sayede ne olacak? Daha ileride bu köylü daha da yukarılara çıktığında altındaki merdivenleri algıladığında uçmaya başlamaz. Hani mantığını şimdi daha iyi anlayacaksınız zaten. Hemen aynılarını bunları da yapacağız. O yüzden şunu bir kopyala. Run değil. Şu set stone'dan itibaren if'e kadar kopyala. Bunu koy. Arasını yapıştır. Başa git. Eksi 2 4. Tamam. Bunu koy. Run'ın başına yapıştır. Daha da başa git. Eksi 2 değil, eksi 4.
Koyduk. Run'ın başına yapıştırdık. Yine en başa geçtik. Bunu da eksi 4 yaptık. Tamam. Şu anda çoğu şeyi hallettik. Evet, bu uçmaya başladı. Bu sorunu şimdi çözmemiz lazım. Bu sorunu nasıl çözüyoruz? Buraya geldik. Buraya diyoruz ki 2 değil de 1.2. 2 değil de 1.2. Değil de 1.2. Değil de 1.2 yaptık. Ve artık köylümüz yürümeye başladı. Ve buraya gelince de zıplıyor. Bir köylü o uzun süredir havada durduğu için, hani bu köylüler uzun süredir böyle havada durduğu için bir aynen yere düşünce hasar alıp ölüyorlar. Aynı şey bizim başımıza geliyor mu hiç bilmiyorum, bir denemedim. Game of Survival. Gelmiyormuş. Heh. Bakalım aynı alt bizim başımıza da gelecek mi? Köylü havada uzun süre uçtuğu zaman böyle şeyler başına geliyor. Bizde yok. Bakın hiçbir sorun yok. Çünkü yere değiyoruz. Normal bir şekilde. Normal bir şekilde yere değiyoruz. Creative. Biz normal bir şekilde yere değiyoruz. Köylü yere değmiyor. Tamam, bunu hallettik. Şimdi de şeyi halledelim. Neyi halledeceğiz? Bunları bir sil. Buraya biz blok koyduk. Ve köylüden istiyoruz ki şu bloğun üstüne çıksın. Köylü duvara kafa at. Köylü diyoruz ki bu duvarın üstüne çıksın. Şöyle. Peki. Bunu ne yapacağız? Mantıken hiçbir şey yapmadan çalışır mı emin olmak için direkt ne yaparız? Bunu koyarız. Ve ne olur? Böyle kalır. Peki. Mantıken böyle kalıyorsa ne yaparız? Böyle kalmaması için buraya bunu koyarız. Ve altına bundan koyarız. Yürümeye devam eder. Evet, şu ana karşı çalışıyor. Zıpladı. Zıpladı, geldi. Burada da kaldı. Ha, neden? Çünkü bu bir blok. Bundan sonraki boşta ve bir ikincisinde bu var. Bu yok. Ya bunu 3'e taşıyacağız ya da bunun içinde bir şey uygulayacağız. Ayrı bir sistem uygulayacağız. Veya bunların hepsi yerine buraya demir koyacağız. Tamam, demir koyalım. Yine bunu aldık. Koyduk. Ve bu sefer stone yerine benim diğer kullandığım şey iron alt tire bloktu. Ve bu sefer 1 yerine eksi 1. Eksi 1 olduğu için bir sorun yapmıyor çünkü yere bir aşağıya çekiyor adamı. Ve blok 2 değil 3 blok. Daha 4 müydü? 3'müş. 1.
3 blok aşağısında. Ben buraya demir blok seçmiştim. Değil mi? Bu blokları istediğinizi seçebilirsiniz. Köylüyü artık öldürebilirim. Bunu koyduk. Buradan bir blok aşağı indiriyor. Sonra bu köylüyü yeniden yürütmeye devam ediyor. Bakalım önce çalışacak mı? Koydum. Zıpladı. Zıpladı. Aşağı indi. Kaldı. Bunu da kırdım. Ve koydum. Koydum. Böyle aşağı indi. Burada da kaldı. Evet. Her şey güzel. Şöyle burada kalıyor. Peki bu durumu ne yapacağız? Ya aynı bu sistemi bunun için yapacağız veya bunları yerini değiştireceğiz. Bunu alıp buraya koyacağız. Bağlandığın için öylesinde beni tike sok. Ve bu demir bloğu da dördüncüye. Ve bu sefer de bunu 3 değil de 4 yaparsak ne olur? Çalışır. Ama bunda tam tersi olsa bile geçerli olmaz çünkü zaten bu sürekli yukarı ışınlayacaktı. Evet, çalışma mantığı böyle oldu. Artık biz bu adama nasıl bir yol yaparsak yapalım. Hemen bir tane daha mesela yol. Gelsin. Gelsin, gelsin, gelsin. Şöyle geliyor. Geliyor. Böyle mis gibi geliyor. Burada bir yukarıya çıksın. Sonra bir yukarıya daha çıksın. Bir yukarıya daha çıksın. Ne yapıyoruz? Buraya kadar geliyor. Ondan sonra burada zıplayacak. O yüzden zıpladı. Yukarıya zıpladı. Ve ileriye gitti. Tamam. Yukarıya zıpladı. Ve ileriye gitti. Yukarıya zıpladı. Ve bir ileriye gitti. Tamam, bu kadar yeter. Ondan sonra da dümdüz ilerlesin. Artık çıktı yeter. Biraz da aşağı doğru insin. Ondan sonra yoluna devam etsin. Ve geri dönsün. Böyle oldu. Tamam. Geldik. Burada yukarıya doğru çıkacak. Bakalım çıkıyor muyuz? Geldik. Zıpladı zıpladı zıpladı. Burada kaldı. Tamam. Demek ki çalışıyor. Yine aynı şekilde. Şimdi buraya kadar geldik. Güzel. Şimdi burada da aşağı ineceğiz. Böyle. Burada bir blok aşağı inecektik. Buradayken 1, 2, 3, 4. blok. Burası. Ve buradan buraya indiği zaman da 1, 2. blok. Ondan sonra aynı şekilde yine buranın içinde geçerli. 4. blok. Blok. Ve yine yürümeye devam.
Yine aynı şekilde. Ha. Ben yine kesin hata alır diye düşünüp böyle tam tam yürümeye devam. Bunu yapması çok sinirimi bozmaya başladı. Önceden niye blokları koydum ki? Buradan da böyle, böyle, böyle ve böyle. Tamam, şu an çalışması lazım. Deneyelim. Koyduk. Hop hop hop. Mesela şu taş fazlaymış mesela. Ya köylü hocam, sen niye aşağı atlıyorsun ki? Koyduk. Şu taş fazlaymış mesela. Koyduk. Koyduk. Köylü hocamız geliyor. Zıpladı. Zıpladı. İndi indi. Hareketlerine devam. 10 numara sistem. Artık NPC istediğiniz her yöne götürüp istediğiniz her yere hareket yaptırabileceksiniz. Parkur bile yaptırabilirsiniz bu mantıkla. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ve bunları örneğin 2 değil de görünmemesini istiyorsanız 5 yapıp ortasını boş bırakırsınız. Bu sayede komple buralar görünmez. Size kalmış. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda abone olup beni mutlu edebilirsiniz. <laughs> Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Orada izleyebilirsiniz. Market videosu da şu anda karşınıza gelmiştir. Market videosuna girerek videoyu izleyin. Bay bay.